Ünlü oyuncu hırsızlık zanlısı çıktı. 15 bin liralık zeytinyağı çaldı. İstanbul Beylikdüzü'nde yaşanan hırsızlık olayında bir marketten 15 bin TL değerinde zeytinyağı çalındı. Polis ekipleri gelen ihbar üzerine hırsızın peşine düştü. Hırsızlık anı marketin güvenlik kameraları tarafından saniye saniye kayıt altına alındı. O anların kaydedildiğinden habersiz olan hırsız, çaldığı zeytinyağlarıyla birlikte kayıplara karıştı. Görüntüleri izleyen polis ekipleri hırsızı tespit etti. Hırsızın kimliği belirlendi ve düzenlenen operasyonla yakalanan kişi herkesi şoke etti. Marketten zeytinyağı çalan kişinin dönem dizilerinden tanınan ünlü oyuncu Ümit Güneş olduğu belirlendi. Siz hırsızlıkla suçlanan Ümit Güneş'i tanıyor musunuz?